Merhaba arkadaşlar, bu videomda paket açacağız. Şimdi paketlerimizi açıyoruz. 4 yetenek paketimiz var. Açıyoruz şu an. Oo, Golazo, El Turco, Kun çıktı. İzle kazan var. Onu yapmayacağım. İkinci yetenek paketimizi açıyoruz. Küçük Prens, Robotnik, Golcü Tavşan çıktı. İzle kazanı yine yapmıyoruz. Şaman, Jack, Voodoo, Ağaç Adam, Elf Kraliçesi. Yine izle kazan var ama yapmayacağız. Şimdi bu dördüncü galiba. Evet, dördüncü. Pir, Aerokuş, Elf Kraliçesi, Dövüşçü Kaplan. Yine izle kazan yapıyoruz. Ve arkadaşlar paketlerimizi açtık. Şimdi bu paketlerimizi açıyoruz. Kostüm paketi açıyoruz şu an. Güçlü maske, zümrüt forma. Bir de nadir paket. Lav kafa çıkacak mı bakalım? Çıkmadı. 2 kart kaldı. Arkadaşlar şimdi maç yapacağız. Turnuvadan elenmiştim. Onu gösteriyorlar. Şimdi maç yapıyoruz. Güçlü rakip geldi.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Alta doğru vurdu.
Tüh, 1-0 oldu.
Çok hızlı bir gol. Harika kurtardı. Ayağının içiyle vurdu. Top geçirmiyor. Harika savunma. Havadan vurdu. Durum 2-0.
Tüh, 2-0 be.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Her top ellerinde eriyor. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Direkt geçit vermiyor. Rakibinin altından gol.
Yumruk atmaya çalışıyor. Fark 1'e indi.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Evet, mükemmel bir gol.
Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Bu maç sürekli direği dövüyor.
Zamanı oynuyor.
Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Kazanmak için 2-1.
Meşin yuvarlak direğe takıl. Maç şimdi 3-1.
3-1 oldu.
Ayağının içiyle vurdu. Kafa vuruşu geldi. Maçta şimdi son 45 saniye.
Kendi kaleme atıyordum.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Kalesinde devleşti. Oradan golü var. Çivi gibi çaktı.
4-1. Çok kötü kaybediyoruz. Ve 4-2.
Allah'ım gol!
Yumruk attık adama.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Şu kafa
Maçın son 30 saniyesi. Yok böyle bir gol.
5-2 oldu.
Acaba oyuncular son vurdu ve gol!
Tekme.
Güzel şut.
Kafasıyla vurdu.
Ve 5-4.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Bakalım geri dönecek miyiz?
Topu kafasında sektiriyor. Son saniyeler çok heyecanlı. Bakalım skor ne olacak? İşte gol!
Adam bekletti, benim gelmemi bekledi.
İşte gol! Şansını üst taraftan deniyor. Vücudunu siper ediyor.
Ve sonra gol attı.
Top ağlarda ve gol!
Mağlup olacağız galiba.
Maçta son 5 saniye. Aman Allah'ım ve maç bitti.
7-4 ve maç bitti. Öğren de gel diyor. Evet arkadaşlar, 7-4 kaybettik. İkinci maçımızı şu an oynayacağız. Enerjimiz bitmiş. Evet, oynuyoruz şu an. Oynayacağız. Güçsüz bir rakip geldi.
Ben spikeriniz Ercan Taner.
Fazla mağlup.
İki oyuncuya da başarılar.
En fazla 4 mağlubiyetimiz.
Hakem düdüğünü çaldı.
Ve 1-0.
Maç golle başladı. İlk tercihi süper güç oldu.
Güzel bir gol attı.
Gol işte.
Büyük kale.
Büyük kale golü.
Büyük kale golü getirdi.
Golü üstten arıyor. Gol, gol, top filelere.
Ama 2-1 yaptık yine.
Ters yön kullanıldı.
Ters yön çok kez gol getirdi.
Ters yön gol getirdi. Gol, gol, gol. Şansını kafayla denedi.
Bir kafa, dönen top.
İyi vurdu.
Rakipte şimdi biz de vurduk.
Bunu da kurtardı.
Ve top ağlara gitmedi.
Sub-Zero misali kale buzlandı.
Son anda buz kale kullandı.
İyi vurursa gol olur.
Ama ardından 3-2 yaptık.
İşte gol. Maç rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor. Yerden sert vuruş.
Şaşırtamadı ama.
Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Şimdi şaşırttı.
Topu direğin dibine doğru.
Ve 4-3. Maç gollü geçiyor.
Gol! Güçten engellendi. Şimdi ne olacak? Oyuncu küçük kale kullandı.
Süper güç dağıtıyor.
Top direğe çarptı. Güzel bir... Hayır, hayır.
Kafa golü.
Tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
5-3 oldu.
Bu gole şapka çıkar.
6-3 oldu. Rakip çok sinirli.
Alta doğru vurdu. Harika kurtardı.
Çevirmek istiyor ama çeviremeyecek.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
İptal.
Maçı yarıladık. Bu fark kapanabilir.
Direkten döndü. Direkleri dövüyor maç.
Vücudunu siper ediyor adeta. Kafayla şut çıkar. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Ve kafa golü. Çok güzel bir gol.
Golü rakip kaleye atması gerek.
Ve 8-3.
Ve top ağlarda.
Çok gollü bir maç.
Gol olup yağıyor.
11 gollü maç.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Samim rakibi.
Şanssız direkten sekiyor. Topu sektirerek Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Kendi ağlarımıza attık ya.
İyi vurursa gol olur. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Ve 9-4. Yine fark 5'e çıktı.
Bunu da kurtardı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Direkt geçit vermiyor.
Direkten döndü. Dönen top kafa direkt.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Oyuncu çok hareketli.
Bize.
Maçın bitimine bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Ve yine kendi kalemize attık. Fark 4'e indi.
Şansını kafayla denedi. Gözler artık hakemde.
Uzaklaştırdı.
Aman Allah'ım, direği gördü.
Direkten dönüyor yine. Ve maç bitti.
90 saniye sona erdi.
Kazandık ikinci maçımızı.
Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer...
Arkadaşlar bu videomun sonuna geldiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.